Ya güzel abicim, parayı ödemeyi geciktireceğim ne demek Allah'ını seversen ya. Böyle bir şey olur mu? Benim bu paraya acil ihtiyacım var. Tamam da bir dakika şimdi ne kadar geciktireceksin? 3 ay mı? Allah'ını seversen bak beni delirtme ne olursun, bu paraya benim acil... Ne oluyor ya? Ne oluyor ya? Siz kimsiniz? Hayırdır?
Çök.
Oh. Ne oluyor ya? Siz kimsiniz?
Rahim abinin selamını getirdik.
Ya onu anladım. Ve aleykümselam, aleykümselam da yani Rahim abi benim de abim olur abi.
O öyle bir şey söylemedi ama.
Ha. Ne dedi ki tam kendisi?
Rahim abi sürenin 2 gün sonra biteceğini hatırlatın dedi. Hani unutursun falan.
Olur mu abi? Estağfurullah öyle şey olur mu? Ben zaten şimdi tam Rahim abi arıyordum. Yani süre konusunda hani biraz daha esneklik rica edecektim. Esnek davranabilir mi diye. O başka bir şey yok yani.
Sana verdiği süreyi bir saat bile geçerse ruhuna Fatiha. Anladın?
Anladım abi, çok anladım, net anladım.
Bizi de günaha sokma.
Sokmam. Sokmam. Sen bittin Reha. Sen bittin, bunlar sen. Sonra bir güzel gömerler üstüne de zaten beton döktün mü oh. Oh.
Abi.
Lale gel gel. Gel otur. Bittim ben biliyor musun? Abin artık bitik.
Ne oldu?
Yok. Sana söylediklerimin hepsi oluyor ya. Vallahi beni sağ olsunlar. Sağ olsunlar.
Ne diyorsun? Ne kazığı be?
Vallahi öyle. Bu soysuz Rahim var ya. 2 tane adamını gönderdi. Adamlar bana gözdağı verdiler. Parayı ödemem lazım dediler. Ben o parayı nereden bulacağım dedim. 2 gün içerisinde ödemezsen senin selamı okuruz dediler. Sağ olsunlar, çok iyi niyetliler. Selamı da okuyorlar.
Ya saçma sapan konuşma benimle ya. Gidip konuşmadın mı? Biraz daha zaman isteseydin, yalvarsaydın falan.
İstedim, istedim.
Ne diyor?
Yok. Yok diyor. Çok netlerdi yani, sağ olsunlar, çok netlerdi. 2 gün içerisinde dediler Reha Bey, eğer ödemezseniz sizin Fatiha'nızı okuruz dediler. Sağ olsunlar, bir Fatiha okuyanım da var. Ya.
Hayır ya kendine gel Allah aşkına ya. Saçmalama. Nereden bulaştın şu hikayeye anlamadım ki ya.
Şimdi mesele o mu? Ha? Mesele o mu? Lale Hanım. Ben bu parayı nereden bulacağım ya? Ha? 1 milyon dolar değil mi? <laughs>
Üf, düşünüyorum şu an.
2 gün diyorum ya. 2 gün <laughs> lütfen rica edeceğim ya. 2 gün ne düşünüyorsun?
Anladım.
2 gün.
Anladım. Karsu'yu tekrar ara.
Çok iyisiniz ya gerçekten. Lala'nın bulduğunuz çözüm bu mu?
Bu. Bu. Konuş. Tekrar ara. Belki insafa gelir, belki anlar seni falan. Ayrıca mecbursun yani. Şu an denemek zorundasın.
Değil mi?
Evet.
Değil mi? Tabii tabii. Arayayım, hemen arayayım kendisini şimdi.
Önce bir kendine gel. Reha, bir kafanı topla.